Olduk videolara. Gene millet bizimle bir dalga geçiyor. Açalım hadi şunu. Çok büyüğüm bu arada. Nereye bakıyor mesela bu adam?
Bu ne lan? Burada adam var ha.
Güzel abi. Bayağı iyi dedik de bu ne anasını satayım.
Diyeceğim vuruş güzel de benim merak ettiğim şey şu, adamın sadece AVM'si var.
Emir sus lan.
Ot yerim, süt veririm, sütümü için. Sütümü için yani videoyu beğenin.
Salak abi. Emir sonradan geldi arkadaşlar.
Bak ne yap biliyor musun? Abi, o linke sen tıkla. Direkt bana UC'ye gönder, inanayım. Ne oldu?
Öyle bir sistem var oyunda. Linki tıklayınca hesabım falan çalınıyor.
Ha, onu bilmiyorum da.
LoL'de vardı çünkü hesap çalınma olayı.
Alo. <laughs> Ne oldu? Nereden buldun bu hesabı?
Çaldım.
<laughs> Çaldım diyor. Bu kadar da dürüst, bu kadar da dürüst bir kardeşimle tanışmak çok mutlu etti yani beni. Bir de iyi Arap kandırmışsın yani. Ben sevdim bunu yani.
Arapların da en fakirini kandırmış.
Yanacak mı lan?
Abi burası çok kötü bir senaryoydu var ya.
Hala bomba çekiyorlar.
Bak ya. Ya şunu bir sana bir şey söyleyeyim mi? Bu takım çok sıkıntılı bir takım bu arada.
Karşı da.
Gece Belas teşekkür ederim para makinacı için. Hoş geldin bro.
Tabii ki One Man Squad.
Mustafa başka kimi biliyorsun taklitini yapabiliyorsun? Mezarcı yap bakayım.
Çok canlar yanacak kanka. Hadi bakalım.
Başka kim var?
Daha da yok ya.
Vardır oğlum. Tugay Gök yok mu?
Arkadaşlar siperlere dayanın.
Dur ya, Ya, şunu bir motorla ezeyim.
Kötü bir espri gelecekmiş gibi. Kötü bir espri gelecek kesin.
Bana da öyle geliyor.
Ezeyim mi lan? Ezeyim mi lan? 1 ve 0'a kodu bozuk. Yürü lan.
Ne?
Bot yani. Oğlum gölge açık lan.
Ya sen var ya.
Çok zıpır bir botsun ya, ezilmiyorsun.
Cihan gene kesin bok yoluna gitti. Ne?
Nereye gidiyor mermi?
O ne ya?
Dedim herhalde araba
PUBG Mobile. Ne teki tek? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika abicim seni Emir vurdu lan 13 defa. Devam ediyor muyuz?
Emir abi ne pusuyorsun lan? Bok gibi oynayış var ya.
Sasuke'ye bayılıyorum ya. Hay anam. Barışçı'dan girmedim ya. Barışçı'dan girmedim ya, böyle oluyor kanka, idare et.
Telefon da beni arar Joker haklı. Oğlum görmeye bak kapalı öyle.
Düşecek.
Lan neredesiniz?
Gel Gülser gel.
Oğlum şu AVM'yi kullanan oyunculara verin yani lütfen. Selamünaleyküm.
Kafaya çatmıyor.
Ananı avradını, ananı avradını.
Oy.
Kutunun arkasından nasıl ölmüyorum ama?
Pink kardeşim çok can sıkılıcı.
O AVM'yi aldım.
Can sıkıcı, pardon.
böyle oldum biliyor musun? Bak AVM'yi buldum. 8x'i buldum. Böyleydim bak. Oh. Dedim. Adam bana Uzi ile oh yaptı. Evet. Evet.
İşte bu bir savaşın kalıntısıdır arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Çok güzel videoydu bu arada.
Burada bir savaş döndü. Buranın bir
Kafamızda bu arada bunu yapmak var. Vural'la konuşuyoruz. Buzdan biz hatırlıyorsun değil mi Blood? Okulu savunuyorduk. Bu sefer yanımıza 30-40 kişi alacağız.
Evet.
Bize böyle buzdan bir labirent gibi, şato gibi bir yer yapacaklar. Alanın ortasına bir yer belirleyip alan verince. Anladın mı? 50 kişi aynen 50 kişi bize saldıracak. Böyle bir şey düşünüyorum. Böyle bir kafada böyle bir düşünce var.
Hikayesi var. Burada 3. Erangel Savaşı yaşandı. Kim ya? Uçan birisi geçiyor ya. Neyse burada dostlar az önce mermiler havada çarpıştı.
Duvara koydu oraya. Bizde de var anasını satayım. Hayırdır?
Bu ne lan?
Ne? Bu ne?
Lan Red Dot nasıl açıldı?
Bu ne?
Bu ne?
O ne?
O ne diyor da?
8x lazer X. Bu nasıl oldu oğlum? Bu nasıl oldu lan?
Tahminen.
Attım.
Tahminen mi diyor da?
Bu adamlar
Hop. Lan.
Tony'nin gene canı sıkkın.
Benzini.
Lan tam fokus yapmıştım. Bir şey bir de bir şey görür gibi oldum orada.
Neyse olmadı. Ama bu televizyonu aman Aycan da dediği gibi Blood. Şimdi bu videoyu LG ekranda izleyecektik. 86 mı 96 mı ne?
86 inç değil mi kardeşim? Aynen. Spor modda.
Tadından yenmez ha. Bu ne?
Bu da neyse Olmadı bir daha basıyorum.
Anlamadım.
Bu da.
Benim duyduğum ses size geldi mi ya?
Galiba bir içinden geçtik abi.
Ya benim üst komşular biraz tutkulu. Ayıptır söylemesi de.
Doğru mu gitsek kanka aşağı biraz? Bak sol benim baktığım tarafa doğru.
Tamam gel.
Direkt.
Bir.
Koyar koymak hadi bir.
Run. Ata bak. Ulan kaç lan kaç.
Ne?
Aa! Tövbe bismillah.
Aynen bu arabaya niye binemedik biz ya? Bak buz falan atıyorum ha.
Abi bu halüsinasyon. Biz şimdi bak hani çölde serap görüyorlar ya. Şimdi bize de abi arabala. Tamam. Dokunabiliyorsun ama yok. O aslında yok.
Nerede sıkıyorlar ya? Ölmüş duydum ben burada. Ha bu seninle olan video.
Bak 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 bak.
Nerede nerede nerede?
Bölümü fethetti. Devam edelim. M13X Bitlis demiş ki dost lazım bana yarı yolda bırakmayan.
Dost lazım.
Kırılmış boğazım. Bekliyorlar kapı altında, yol ağzında, duraklarda onlar.
Kasıyor, oyun kasıyor. Ama böyle bir kasma yok.
Bu ne ya?
Lan ne oluyor? Geri atıyor.
Tink.
Ha.
Tink hilesi. Geçen bana denk geldi gene.
Ya abi geri git.
Sharpshooter'ı bulup tokatlamışlar bu arada.
Ben düştüm mü, ne oldu?
Sharpshooter hilesini yapan. Benim kaşım burası niye açık?
İnmiyor, inmiyor abi. İnmiyor ki.
Benim kaşımın burası mı açık chat? Baksana bir. Blood.
Neyi kanka?
Kaşımın şurasına ne oldu?
Ne alaka lan? Yo. Sen bir tribe girdin ya. Sen bir deli ettin kendine.
Üst kısmı nokta gibi mi?
Ne oluyor lan bana?
Deli ettin kendine ha.
İyi miyim ben?
Lan yok oğlum yok.
İyi miyim ben?
Sen kaçta uyandın bugün?
2000 years later. Day 2.
Tipe bak ya.
Ha bayıldı.
İyi miyim ben?
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak.
Bir bayıl. Dur bakayım. Kaç kalmışız?
Mayızlıkta kaç kaldık arkadaşlar?
Ben inanmıyorum.
Geliyor. Geliyor. O zaman 300 Spartalı geliyor. Selamun aleyküm. Oğlum çok iyi değil mi ya şu hareket? Ya, o da
Hadi girelim oynayalım ya.
Yok yok. GTA'ya gireceğim. Baktan adamı gördüm Allah'ım. Bu arada bu adam var ya görmem. Bir dakika nerede görmüştüm?
Gördüm Allah'ım.
Ya o da bak.
Yok artık hayatım kurtuldu. Bak,
adam shotgun'la bekliyormuş piç.
Hile, hile kesin hile.
Abi ben atlayacağım galiba. Ölür müyüm lan atlasam?
Burada izliyordum.
Bilmiyorum kanka. Seni. Oyunu sen oyna. Nasıl bir deney?
Dur tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ne yapan ki burada?
Alanda değil. Bak bak bak.
Kanka köprüden pusu yapıyorum ya.
Yaşar yürüyor.
Aşağı düşüyor kesin Bulat.
Haydi geliyorum.
Bana gelsene.
Köprünün başını almış.
Oğlum ya. Çok iyiydi lan.
10 saniyede kaybettik adamları.
Harbiden güzeldi ora kanka.
Aynen güzeldi. Var iyi çıkıyordu.
Lan ne oluyor?
Arka gel, arka gel, arka gel. Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Yasin helal sana, adamsın. Yasin beni tutman lazım, beni tutmuyorsun, beni tutmuyorsun, beni tutmuyorsun, beni tutmuyorsun. Beni... Ay canıma bak.
Alan bitirecek ki.
Canıma bak, canım yok, canım yok, canım yok, canım.
Abi Ya.
Aa bitirmedi. Naruto kill almıyor değil oğlum.
Gel.
O solda hepsi bitiyor.
Yat lan aşağı. 12 yaşındaymış. Sasuke'ciymiş. <laughs> Oğlum sana ne lan, istediği gibi pus lan Emir. Ne eksikti?
Ha.
Ya.
Çok iyi.
Ya ne güzel, ben etliye sütlüye karışmadım. Adam beni sağdan vurdu mu cidden ya?
<laughs> Baş parmağınıza ya. Alayınızı orta parmaktan. Arap. Bak gene canım sıkıldı. Mükemmel videoydu bu. Arabalar farklı bir ilişki yaşıyor. Saygı duymak lazım böyle şeylere.
Ne kanser bir şey değil mi?
Aptal bir olay ya bu. Bu var ya.
Çocuk izler bunu. Ha, kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden diye söylememişler herhalde. Kardeş artık bir bitirseniz işiniz. Bir bitse ben bir gitsem. Bu nedir ya? Oğlum bak. O öldü artık lan, yok. Lan sal artık arabayı, sal sal, manyak mısın? Yok artık ya o. Abi binip. Ha?
Gerçekten.
O artık yok ya, gitti. Veriyorum.
Hayattaki en saçma sahnelerden bir tanesi abi.
Beni kurtar. Ben çıkmak istiyorum. Hayır hayır. Hayır hayır.
Abi inat ediyorum çünkü 17 bak 19 kill var.
Oğlum, 19 kilim var lan.
17 kişi orada bir tane motor var. Bu arabayı alıp gidip o motoru alıp bırakacağım yani, anladın? Devam edeceğim ve çok rahat 30-35 kill minimum olacak yani bu video ve 19 leşi de çok tatlı aldık yani, anladın? Yani benim her türlü bu arabayı almam lazım. Ben zaten oyun başında Pochinki'ye atlayıp temizliyorum. Burada başka bir araba yok. Yani 1 kilometre koşana kadar 5 kişi kalacak oyun. O zaman ben videoyu atmayacağım yani. Öyle bir şey. Şuna bak.
İn arabadan. Bu araçtayken buradayken aradan araçtan çıkamaz mıyım? Hayır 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 hayır.
Oldu abi bu?
Yapma ya.
Videodaydım.
Yapma ya. Ya abi hep bana mı denk geliyor böyle şeyler? Arabanın canı mı gidiyor, bana mı öyle geliyor?
Bak bak.
Abi hiçbir şey basamıyorum.
Saçmalığa bak.
Enerji atıyorum şu an.
Enerjiliye basıyorsan işte.
araba Patlıyor benim. Benim araba patlıyor.
Enerjiyi de bozuyor. İnemiyorsun kanka. Araçta buradayken araçtan çıkamazsın diyor
abi.
Bak. Bak.
Denize dalışlar, fayda etmez artık o bakışlar.
Bir de 556 lazım abi.
Bu videoda ne eksikti? Benimle Cihan'ın ölmesi.
Lan ne yapıyorum ya?
Kardeşim. Ya siz ölmeyi bayılmak falan zannediyor olabilirsiniz.
Oy.
Abi çok özür dilerim. Allah belamı versin, benim hiçbir hatam yok. Siz ölmeyi bayılmak falan zannediyor olabilirsiniz.
Yok be. Ama bu vuruş çok iyi değildi ama o anki maç reaksiyonunda o var ya, çok fena, çok fena maç geçiriyordu çünkü.
göre Evet.
Merminin gidişi de çok güzel abi. Aynı Fortnite'daki gibi gidiyor.
Aynen. Bu Şehit abone olmayı unutma. 2 hafta içinde Barışçı Ersin Yekin Vural Yusuf Gangsta Paradise kanalda. Ooo. Gangsta Paradise bro. Ta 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 ta. Ellerine sağlık bra. Bugün de Barış Can'ı atacağım. Ben yeniyim. SA.
Güzel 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 güzeldi. Vallahi ellerine sağlık. Gangsta Paradise'ımız yok mu chat? Benim Gangsta Paradise'lar ünlü.